Selam lan, ne yapıyorsunuz? Bugün fnaf iki oynayacağız. Ee, içimden çok pis edit yapma hevesi geldi, o yüzden yapmak istedim. Şimdi ee, bak e, genelde bu kanal gram umurumda değil ama arkadaşlarım isterse bunun ikisini yapacağım. Yani devam edecek. Bu oyunu bitirmeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Hadi geçelim. Oyunu açtım arkadaşlar. Evet. Ananı bacını. Dur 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 dur. Eee Evet arkadaşlar, geldim. Bakalım. Tamam, artık ses biraz daha iyi olabilir. O yüzden sesimiz zor duyuyor olabilir. Her neyse falan filan. Hadi geçelim. Diyor ki ee, her neyse işte bir şey diyor. Ne yapacaksınız oğlum, oyun oynuyoruz işte, hadi. Şimdi ben bu oyunun nasıl oynandığını hatırlamıyorum. E, o yüzden ilk baş tuşları çözmem lazım. Buradan şey yapıyoruz, buradan şey yapıyoruz. Oo, bu böyleydi. Ananı bacını. C T R L. Ya siktir git. Tamam o zaman e, böyle oynayacağız, anladım. Tut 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 tut. Ta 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 ta. İlk gece biraz sıkıcı geçecek, o yüzden biraz hızlandırma koyabilirim. Güzel kısımlar olduğu kısımlarda gelirim.
Two thousand years later.
Onunu bacını. Nereden ses geliyor? Ventlerden ses geliyor. Bonnie gelecek, o kadar eminim ki. Tamam aga, sakin ol ya. Oo, üşendim oldu. Lan. Lan oyunun sesi gitti. Oyunun sesi gitti. Yani ne olacak?
Nereye tıkladım ben? Oyunun sesi gitti, hayır. Bu arada bu geceyi bitiririm yani, ilgilendirmez.
Two thousand years later.
Kolaydı. Ama ses yok ya, ben sevinemiyorum. Her neyse o zaman ben yapayım. Yeah! Evet arkadaşlar, gece ikiye geçtik. Evet, çok hızlı oldu. Ve birinci... Ay, arkadaşlar e, jumpscare yerinde video biter. Siktir et, e, konuşan adam. Konuşma sen bir daha. Oh ne? Direkt başlıyormuşum değil mi? Saat bire kadar arkadaşlar rahatım. Ama gene de açtım ama böyle yapmaya. Alıştırım arkadaşlar. Buna alışmazsanız ne olur biliyor musunuz? Yapamazsınız hiçbir şey. Kim geliyorsa gelsin. Gelsin lan.
Hello.
Mangle'da ne yapmamız gerektiğini bilmiyorum abi. Mangle'da ne yapmamız gerektiğini bilmiyorum. Hay deme, hay deme. Abi hay diyor ya. İşte olamazsın. Birisi geldi. Freddy geldi. Okey. Elim ayağım titredi. Freddy ne ara geldin? Chica mı? Chica gelmiş. Hoş gelmiş. Götünü sikeyim Chica. Hello diyor ya. Ya hello deme ya. Gelme geliyor. Sen gelme, özellikle sen gelme ya. Puppet ananı. Freddy geldi. Aa, kalbime inecek. Aga yeter artık, ışık böyle bir şey olmasın. Freddy geldi tekrar. Bir şey olmadı. Okay. Gözümden kaçıyor bir şeyler ama. Ee. Oh!
Ah! Lütfen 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 lütfen. Lütfen yemeyeyim. Gitti mi? Tamam gitmiş. Çıkan istemini bilmiyordum. Hayır hayır hayır. Ne oluyor? Hoş geldin Feride abim. Birazdan sikirip gideceğim biliyorum. Ee, ne zaman geleceksen biraz hızlı gelirsen olur. Çünkü ben böyle endişeye kapılıyorum. Açamadım bir an. Feride abim ne olur gelme. Ay, git buradan. Ne? Fo- Foxy? Foxy ne alaka abi? Gitti mi lan direkt? Ben mi görünüyor lan? Gözden mi kaçıyor? Ah. Birisi geldi. Balon boyu ananı bacını. Ay! Ah! Gitti mi? Gitti. Nefesini içimde hissediyorum abim. Abicim bak ışığımı alırsan öyle. Ben Foxy'ye ne yapacağım? Gitmiş geri zekalı. Ee, ne olursun ne olursun bir şey olma. Refleksen hepsini yapıyorum tamam. Oğlum az daha takamadım he. Unutmuşum bak. Daha şuna alışmam lazım. Evet. Mükemmel gidiyoruz. Işık birisi geldi. Evet Mangle git buradan ne olursun Mangle. Ben bir şey yapmadım Mangle. Tamam gittim Mangle. Ne olursun gitmiş ol Mangle. Çok çözemedim çünkü seni ben. Ben.
Foxy, Foxy, Foxy. Oh yes! Oh! Yeah! Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ben jumpscare yemek istemiyorum. Ne oluyor abicim? Selamün aleyküm. Kim bağırıyor böyle? Ben gözler... Ben buna her hatırlıyorum ama jumpscare yiyor muyduk? Bana bakma! Bakmayın bana. Hayır, ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım. Bak ben kazandım. It is me mi? Evet arkadaşlar, bunun için belki orada anlamamış olabilirsiniz ama e, üçüncü geceyi part ikide oynayacağım, o yüzden hadi bye.